Evlilik ehliyeti verilecekmiş, boşanma sayılarında artış varmış. Daha üç dört yıl öncesine kadar Avrupa'yı beğenmeyenler, orada aileler bozuk, çocuklar kötü yetiştiriliyor filan derlerdi. Gündüz televizyon programlarına baktığınız zaman on sekiz yirmi yaşındaki kadınların sorunlarını getirip oradaki kadınlara, programcı kadınlara anlattıklarını seyrediyorsun ve şaşırıp kalıyorsun. üç dört çocukları var. Bunlar kaç yaşında evlendiler ve bu ülkede e, zorunlu eğitim kaç yıl arkadaşlar? Bunlar okulları bırakıp gidiyorlar mı? Bırakıp gidiyorlarsa okullar bu işe nasıl e, çözüm buldular? Acaba açık liseye mi kaydırıyorlar? Ve e, bir de e, on sekiz yirmi yaşında üç dört çocuklu kadın nasıl evlenmiş, nasıl izin verilmiş, kim izin vermiş? Bir de imam nikahlı eşi, imam nikahlı eşi diye bunu normalleştirmeye çalışıyor programcı kadınlar. Bilerek ve isteyerek kaç yaşında evlendiğini sormuyorlar. Nikahınız var mı yok mu diye sormuyorlar. Onların sorunları üzerinden para kazanmaya, reklam almaya çalışıyorlar. Program yapmaya çalışıyorlar da ehliyet verirken, aileye evlilik ehliyeti verirken asıl çocukların kaç yaşında evleneceğini, e, nikahının garanti olup olmayacağını, eğitimini kaç yaşına kadar sürdürmesi gerekip gerekmediğine de yoğunlaşmak gerekir.